Bir gün bir adam iş arıyor ve bir mülakata giriyor, bilgisayarı olmadığını, dolayısıyla e-mail kullanmadığını açıklıyor. H R menajeri, üzgünüm ama e-mailiniz yoksa siz sanal olarak varsayılamazsınız ve bu yüzden sizi işe alamayız diyor. Adam çaresizce dışarıya çıkıyor ve ne yapsam, ne etsem diye düşünürken cebindeki on dolar ile yirmi kilo kiraz almaya karar veriyor. Kapı kapı gezerek kirazları satıyor ve iki saat içinde sermayesini iki katına çıkarıyor. Bu şekilde ekmek paramı çıkarabilirim diyerek her gün sabah erkenden kalkıyor ve kapı kapı dolaşarak kiraz satıyor. Her gün sermayesi büyüyor. Derken küçük bir kamyonet alıyor ve satışa devam ediyor. Az bir zaman sonra büyük bir kamyon ve birkaç küçük kamyonet alıyor. Beş sene geçiyor. Bu adam şu anda Amerika'nın en büyükleri arasında yer alan bir nakliyat şirketinin sahibi. Bir gün ailesinin geleceğini düşünerek sigorta yaptırmak istiyor. Sigorta şirketi kendisinden bir e-mail adresi istiyor. E-mail kullanmadığını söylediğinde sigortacı, ilginç, e-mailiniz olmadan büyük bir holding kurmuşsunuz. Bir de e-mailiniz olsaydı neler yapardınız diyor. Adamın cevabı, e-mailim olsaydı şu anda Microsoft'ta tuvalet temizliyordum.